İngilizce'de biri sana saati sorduğunda nasıl söyleyeceğini biliyor musun? Hadi öğrenelim. Biri sana sordu. What time is it? Saat kaç? Diyelim ki saat sekiz. sekizden dokuza doğru gidelim. It is eight o'clock. Five past eight. Ten past eight. Quarter past eight. Twenty past eight. Twenty-five past eight. Half past eight. Şimdi dikkat. Twenty-five to nine. Twenty to nine. Quarter to nine. Ten to nine. Five to nine. Nine o'clock. Bu az önce öğrendiğin yöntem takribi beş yüz sene önce kullanılan banal, demode ve çirkin bir yöntem. Saate bakacaksın. Reel olarak şu anda saat on iki. It's twelve. It's twelve. Saat sekiz buçuk mu? What time is it? eight thirty. eight thirty. Saat sekiz kırk mı? What time is it? It's eight forty. eight forty. İnsanlar böyle konuşuyor. Bırakın şu quarter'ları, half'ları.